Gogol'ün Portre diye bir kitabı var. O kitabı ben tamamen tesadüf çıktım. Gittim bir sahaftan böyle aldım aradan çektim eve geldim okudum bitirdim. Hayatım ertesi gün başka akmaya başladı. Yani bir sanatçının hayatta nasıl durması gerektiğini, kibrinden dolayı sanatını nasıl kaybettiğini, e, işte neden sanatçının diğer insanlardan farklı olduğunu, işte sanatçı beyaz takım elbise giymiş bir e, insan gibidir. Küçük, küçücük bir çamur lekesi bile üzerinde görünür falan. Böyle bir sürü lafları var. Acayip şeyleri vardı yani. Ve adam fakirken muhteşem eserler yapıyor. Devran dönüyor bir anda o Michelangelo'larla falan aynı şeylere, ortamlara katılmaya başlıyor ve oradaki kibriyle üretememeye, çizememeye, o tablonun karşısında böyle perişan olup o kibriyle yüzleşmesi falan. E, bence bugün sadece oyuncu adaylarının değil, meslek, herhangi bir meslekte başarılı olacağına inanan her gencin, her çocuğun okuması gereken bir ders kitabıdır yani. Muhteşem bir kitaptır. Gogol'ün de, de şeyi çok güçlü zaten. E, ama e, o kitap bir ders kitabıdır yani. Keşke gücüm olsa Milli Eğitim Bakanlığı'na derim ki koyun bunu.
Herkese aynen öyle.
Koy abi bunu koy yani. İşte şimdi bugün en büyük derdimiz cahillerin kibri.
Doğru. Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Maalesef.